Lan millet.
Taş Oğlum 120 kaç tane blok aldım.
Baksana.
Apo yatak nasıl?
Bok gibi vallahi bok gibi.
Eyvallah.
Bence iyi iyi. Efe direkt biz rushlayak mı kanka?
Zaten.
Ben açtım oğlum.
Ortaya gidek.
Aa!
Sen ping atmayı bilmiyorsan gelme. Vazgeçtim, Efe gelmesin gerizekalı.
Hadi Apo çık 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 çık.
Abi bence kırmızılar noob ya.
Bence de. Oğlum sarı mavi gitti bile ortaya ya.
Elmas'a da gidelim.
Bir produr. Bak prolar ne yapar? Çatıya çıkar.
Anam. Hadi bakalım.
Beyler yeşilleri sona bırakalım mı? Aa sarıları sona bırakak lan. Sarı bir kişi.
Aa.
Aha Apo Apo.
Beyler geldi geldi biri.
Beyler
Ya
Aa gidiyor lan, gidiyor Apo
sarıyı
ne mal adam.
gidiyor.
maviye beyler, maviye maviye
Geliyor Efe, alan geliyor.
Aha mal lan bu adam.
maviye.
Go go go. İkisini de aldım ben.
Mavi Apo sol sol maviye.
Apo lan maviye kırın.
Oğlum yok gibi.
Yeşil iki kişi. Sarı da bir kişi. O
Sarı
Tamam Apo gel.
yüzden rahat
sana geliyor.
Apo gel gidelim.
şey.
Oğlum sarılar bana vurmuyor. Eyvallah.
Bende pink çıktı lan.
Çünkü timiz oğlum sarılarla.
Aga bende ne oluyor?
Sarı adam.
Herkes hareket. Öldü mü? <laughs> Ne çabuk
Geliyor.
O.
öldüm. Ben ne olduğunu anlamadım.
Beyler sarılarla timiz. Sarı bize ihanet ediyor.
Sarı tim kanka. Neyse.
Sarı bir de noob ya. Allah aşkına noob sarı.
Arkadaşlar takım olmayın. Ayıp ayıp.
Apo. Obsiden olduk, obsiden olduk.
Evet o zaman hemen geri gel. Ben
Oğlum Apo vurun şuna obsiden. Lan onda zümrütler var.
Ne oldu?
Onda zümrütler var.
Lan yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor. Ben yeşili alacağım.
Düşüremedim onu. Kanka bu zümrüt yok mu?
Beyler ölmeyeyim, beyler ölmeyeyim. 6 tane var, ölmeyeyim.
Lan yeşil geliyor. Boş başlarım obsidyenine.
Oğlum obsiden olayım, kıramazlar, anladın?
Tamam yeşil geliyor. Sen çabuk git Efe. Yeşil duracağım.
Tamam.
Sarı da geliyor. Ben bunları durdururum. Sen bana bırak.
Koruyun beni. Diyorum. Set çekiyorum.
Arkamı sağlama alayım.
Apo AFK.
Sen aa mal kırmaya gidiyor, haberi yok.
Oğlum obsidyen çekmedim daha.
Aa mal ya bu.
Bir tane daha zümrüt lazım mı? İki tane daha.
Tamam aa bekle alırız. Aha.
Kırıldı lan.
Öl.
Sarı mı kırıldı? Aa yeşil kırılmış.
Öldürdüm. Aga ben iki kişiyi öldürdüm burada, gel.
Dur. Bir tane daha zümrüt lazım Eren.
Tamam gel ben ortada duracağım. Al sen git.
Dur.
Kanka mavi iki kişi.
Aynen.
Aa sarıya gidiyorlar. Gel kanka şuraya.
Yok yok gitmeyelim. İki tane daha zümrüt alayım.
Tamam sen iki zümrüt al, ben burada bunları öldüreyim.
Bir tane çıkmış. Oğlum bende çok ping var.
Hop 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 hop. Öl lan. Hop hop hop.
Oğlum maviyi kırmayın.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Maviyi kırmayın.
Kanka sen al zümrütleri git, ben öldürdüm mavinin birini.
Niye?
Oğlum Apo niye diyor? Niye? Eren!
Aa sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Sarı geliyor. Geliyor. Tek kişi Apo.
Aa değil değil.
Oğlum hile bu hile.
Oğlum ne hilesi lan? Bot bot. Baksana.
Ha bak Eren direkt geliyor.
Aa oha.
İki tane zümrüt var. Ölmek istemiyorum. Beyler öleceğim. Aha öldü. Öldüm al.
Helal.
Tamam opsis.
Tamam, çok iyi. O zaman mis gibi oldu. Hemen
Bunları da kırmayın.
Ben biraz
6 tane altın var, attım buraya. Set çekmek isteyen ekleyebilir.
Tamam bekle alacağım.
Ben Efe ortada şey hüküm kuruyoruz. Baskı.
Ben kill kasmaya gidiyorum.
24 gün.
Ananı mal gibi düştüm ya.
Sakin.
Kır kır oğlum.
Kırma oğlum kırma. Kırma Apo.
Beraber kıralım, beraber.
Beraber kıralım ne? El ele tutuşun kırın.
3 altın attım.
Apo kırma Apo. Günah günah.
<laughs> Ben kırayım mı?
Günah günah Apo. Aa Apo team olmuş lan.
Kim oğlum kim? Bak vuruyor.
Apo'yu öldürdüler.
Kim onun ismi ne?
<laughs> Apo'yu
Efe
Onun ismi ne?
siktiler.
obsidyen yaptın mı?
Olduk olduk.
İyi tamam o zaman.
Oğlum şunun ismi ne lan? Naruto.
Naruto ananı düşürdü. Ben hemen şey yapıyorum. Şöyle ortaya gideyim. Gelin kırmızıları kırmaya gidelim. Aa Efe yani kim gidiyor?
Bunu kırmızı biziz ama.
Aa ok atıyor lan, ok almış.
Kırayım mı?
Bunlar harbi noob.
Ha kırayım mı?
Kır lan kır kır.
Kır kır.
Naruto'yu şey
Video? He video yok. Salak lan adam beni görünmez sanıyor.
video var oğlum.
Aa Efe geliyorum yanına kanka, geliyorum.
Gelin gelin oyluyorum.
Apo sen de gel kanka. Apo öldü zaten.
Beyler ne kadar adamsın.
<laughs> Apo öldün zaten.
Oğlum ben bu canla var ya, hepsini alırım.
Geldim. Helal.
Eren
Geldim geldim geldim. Aa pink çıktı.
Blok almayı unutmuşum.
Efe orada mısın hala? Öldürüyorum ben bunu. Ben vuruyorum buna. Ay pink çıktı ya.
kırdım.
Aferin aferin.
Kırdın mı? Helal.
Beyler sona Naruto'yu bırakın.
Ha.
Sona Naruto'yu bırakın.
Niye acı mı çektirecek?
Ha bir tane kaldı. Hıyarı öldürün.
<laughs> Ne?
Mu bu? Oha! Adam bakta kaldı lan. Taba basın.
Tamam. Naruto kaldı sadece.
Taba bas taba.
Ben şu beyazlı mı diyorum?
Ne oldu?
Gözükmüyor mu sizde?
Beyazlı var ya. Tamam beyaz adam gözüküyor işte.
Evet.
Beyaz adam gözüküyor bizde şu an.
Evet.
Ölü ama gözüküyor.
Allah Allah.
Aa, Apo burada Apo. <laughs> Yazık lan adama.
<laughs> Apo.
Apo dur vurma Apo.
Bekleyin, neredesiniz?
Apo ne vurma Apo yazık. Apo öldü.
Bekleyin.
Oğlum ben öldüm.
<laughs> Apo öldü Naruto'ya. Oğlum çok ping var bende ya. Sonuncu da var.
Easy.
Gel gel.
Ha, GG. Evet, çok klas bir videoydu. Bu kadar.